Ewro seveta raa Haqîye, ana ma, îsonê ma, kamilê ma, ewro na meydan de ameyme têlewe. Raa ma raa Haqî ya, zonê ma zonê Xizirî yo. Raa ho rê, zonê ho rê wayîr vejîme. Değerli analarımız, Adıyaman'dan, Amed'den, Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den gelen ve siz Dersimli tüm canlarımız, basının değerli emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Başımız gözümüz üstüne geldiniz.
Ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir.
Ya Xiziro Kal. Ma na çila ho sava îyê ke na hardê dewrêşî ser, savata zonê ho ra, savata îtîqatê ho ra, savata kamîye ho ra şîye hardê dewrêşî, ma na çilê ho dînû rê fîştî ve ci, dînû rê bivêsê, roşt kerê. Ma nî çilanê ho hata na roze îyê ke şîye heqîya ho merdûno têdîne rê fîme ra ci. Nî çilî yê jarû bê, nî çilî yê diyarû bê, yê Pîrê Xantu bê, yê Kemerê Duzgin bê, yê Çemê Munzur bê, yê Ana Fatma bê, yê Gola Çetu bê, yê Baxira Sipîye bê, yê Gola Buyere bê, Xaskara Nausliye bê, Jela Zalale bê. Îyê ke mi namî navatê, yê î jarû, diyarû têdîne bê. Î sima têdîne de alvaz bê, linga sima kemere meverdê, dezê cîgerê sima medê. Neheq, qusur, xafil, xismû, dezû, kederû, zalimû, zulmû, gonewerû sima ra, azê sima ra dûr berê.
Allah Allah.
Xêra ho vazê, bêxêre dûr berê. Senê kotî Kemerê Duzginî, Çemê Munzurî sima rê vorno. Emegê destûnê sima hetse mebero, dezê cîgerê sima medero, neheq qusuru dûr bero. Her waxt ma têdîne rindîye ra, rindekîye ra, havalîye ra, ciranîye ra, raa ma ra, îtîqatê ma ra, loqme destê ma ra morum mekero.
Allah Allah.
Xiziro Kal sima têdîne ra rajî bo, na meydan meydanê Heqî yo, ma kerdo roştî, sima kî naza de mobeto bikerê, têde wes be, war be, sima xêr ame, ser çim ser ame. Ya Heq, ya Xizir, ya Pîr, zonê ma ra bo, nefes purunê ma, cedê ma, Dewres Cemalê Kalî, jar û diyarunê ma ra bo. Wes û war be.
Aslında başlarken ciddi bir tedirginlikle başladık. Ocaklarımıza gidelim. Bunca zaman sözümüz, bizim adımıza söz kuran çok oldu dedik.
Genelde de sözü egemenlerden, daha sonra da yola sahip çıkmak adına erkek canlardan adımıza söz kuranları duyduk. Ama dedik ki o ocaklarımızda ocağın sahibi anadır, yolun sahibi anadır diyoruz da bu analar ocaklarda yolun sahibi oldukları yerde ne diyorlar, ne hissediyorlar, neredeler, acaba bize söyleyecek neleri var? Bir de onları dinleyelim dedik. Dedik, ocaklarına vardık. Bize söyledikleri ilk duyduğumuz şey, ne biliriz ki, ne söyleyelim ki, bir tedirginlik. O zaman şunu hissettik. Eyvah, biz ne kadar geç kaldık. Evet canlar, geç kaldık ama bir şekilde de dedik ki analarımızın da sözü vardır. Ve bize aktaracakları mutlaka çok kıymetli sözleri vardır. Ve şunu sorduk, dedik ki evet, belki sizin yerinize erkekler söz kurdu bugüne kadar ama ne yaşadınız? Bugüne kadar nasıl yaşattınız dediğimizde de dillerinde derya deniz bir bilgelik, bir gerçekten Rea Hak'ın özü, nasıl yaşanmışlığını o kadar güzel, o kadar derinden ve en arı, en duru şekliyle de anlattıklarına da tanıklık ettik. Bugün burada analarımız o kadimden gelen, hani kavlu bela diyoruz, o günden bugüne kadar gelen o arı, duru, pürüpak sözlerini ve kendi pürüpak hallerini buraya taşıyacaklar. Burada bizimle olacaklar. Bizimle beraberler, buradalar, aramızdalar. Yetişebildik mi hepsine? Yetişemedik, ulaşamadık. Bu bir başlangıç olsun diyoruz. Sözümüzün ilki ama devamı gelsin. Bundan sonra da sözü analar kursun. Anaların da Rea Hak inancında, Alevi inancında kendi sözleri olsun. Epeyce yıpratılmış, epeyce tahrip edilmiş, unutturulmaya yüz tutmuş. Hele son 50-60, 40-50-60 yılı düşündüğümüzde de gerçekten insanın canını, içini acıtan bir noktaya geldiğini de gördük. Tam da bu noktada dedik ki 20. 21. yüzyılı da kadınların demokrasiyi inşa edeceği, özgür eş yaşamı inşa edeceği bir yıl, yüzyıl olarak önlerine koyduklarında burada, tam da burada asıl söz sahibinin Bu yolun sahibi anadır dediğimiz kadın canlarının da sözlerinin olması gerektiğini söyledik, hissettik. Bu yüzyılda Alevi kadınlarda geç kalmış olsak da artık sözünü söyleyecek, kendi bugüne kadar biz Alevilikte kadın erkek eşittir diyoruz ya, o eşitliği, o özgür olma halini, o toplumu demokratik anlamda hak ve hakikatin inşası anlamında bugüne getirmiş olmalarını tam da bu yüzyılda kadın mücadelesiyle buluşturup bu inancı geleceğe taşınma sorumluluğu önce biz gerçekten buraya gelen anaların omuzuna, bizler de o omuzu güçlendiren yerde olmayı kendimize görev bildik. Değerli canlar, biz 100 yıllık Cumhuriyeti geride bıraktığımızda şunu çok iyi biliyoruz ki Cumhuriyet bize Aleviliğimizi yasakladı, unutturdu. O tekçe inşayla bu ülkenin renklerini soldurdu. Bu renklerin içinde ulusal kimlik olarak da birçok renk soldu. İnanç olarak da birçok renk soldu. Özellikle Alevilik yasaklandı ve ülkede tek inancı egemen kılan, egemen kılınmasına aracı olan şeriatı kaldırdım dediği Diyaneti inşa ederek de bizim inançlarımızı da yasaklayarak bugüne kadar getirdik. Rağmen yaşıyor olması, rağmen ocakların ayakta olması elbette ki bu hak ve hakikatin direniş damarının, direnç damarının güçlü olmasından kaynaklanıyor. Son yıllarda özellikle okullarımızdaki din dersleri ve bunu da destekleyen çevreme duyarlıyım, değerlerime saygılıyım diyerek bir ÇEDES programıyla çocuklarımıza eğitim yoluyla yönelmesi ve tümden inancı unutturma yoluna girdiğimiz bir dönemdeyiz. Bu da yetmedi. Bütün bunların yanında yasaklanmış olması, zorunlu din dersleri, ÇEDES programları, bunlar da yetmedi. Bir de Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı. Yani bu inanç devletle buluşmayan, devlet dışı, toplumu kendi özgünlüğüyle yaşatan, hak ve hakikati ikrar ve rızalık üzerine kurumlaştırıp bugüne getiren bu inancı tam da Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı'na başlayarak, bağlayarak bu defa inancı asimile ederek zaten hiçbir zaman vazgeçmedikleri o asimilasyon programından, bu uğraşıdan bugün de bu yolla, bu yöntemle inancımızı tanımlama, inancımızı başka inançların sanki bir alt kolu, bir yolu, o yola giden bir inançmış gibi gösterme yoluna gidiyorlar. Bütün bunlar bizim özellikle de bu inancın sahibi kadınların dert edinmesi gereken ve koruması gereken en önemli değerlerimizdendir. Yani görevimiz ağır. Bugüne kadar